Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah bugün bu hard disk malzemelerini işlemiş olacağız. Bu arkadaşlar hard disk disklerin üzerindeki yazma yerleri. Bunlar ne yapıyor? Bilgiyi o disklerin üzerine yazmış oluyor. Geçen short olarak paylaşmıştım. Bunlarda da şu malzemelerde de altın var. Ama biz ne yapacağız arkadaşlar? Şu yeri işlemiş olacağız. Evet şöyle. Evet şöyle bu yerleri işlemiş olacağız. İnşallah buralardan altın çıkarmış olacağız. Bunların şöyle arkadaşlar bir kısmını işledim. Şimdi de yani yaklaşık burada 35-40 tane vardı arkadaşlar. Şu eldivenleri çıkarayım. 35-40 tane vardı. Şimdi burada da 1, 2, 4, 5 tane var. Nasıl çıkarılıyor onu göstermiş olayım diye. Bunları da şöyle size göstereyim dedim. Şöyle yanlarında lastikler oluyor arkadaşlar. Şunu şöyle şuraya getireyim kamerayı. Evet. Evet şöyle buralardan inşallah şimdi altın çıkarmış olacağız. Şimdi bunları arkadaşlar şu şekilde çıkarabilirsiniz. Düz tornavidayla. Şöyle şu şekilde sökün arkadaşlar. Bu parçayı almış olduk. Sonra şöyle keskiyle şöyle altın yerlerini çıkarmış olun. Şöyle. Evet şöyle hepsini sökmüş oluyoruz. Evet böyle hemen saniyeler içinde sökebilirsiniz. Şöyle bunları da söktük. Dediğim gibi şimdi bunları işlemiş olacağız. Evet şimdi arkadaşlar bunları da sökeyim. Sonradan asit işlemlerimize başlayalım. Evet arkadaşlar sökme işlemimizi tamamladık. Şöyle gördüğünüz gibi küçük beherimizin içinde. Şimdi bunun üstünü kaplayacak kadar tuz ruhu ekliyoruz.
Bismillah diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hemen reaksiyona girdi. Bu işlemimiz devam ediyor. Bittiği zaman da devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hidroklorik asit işlemimiz tamam oldu. Şimdi malzemenin kalayını aldık. Şimdi sıcak suyla yıkamasını yapıyorum. Bu sıcak suyla arkadaşlar niye yıkamasını yapıyoruz? Hidroklorik asitten kurtulmak için ne yapıyoruz? Böyle defalarca bunu yıkamış oluyoruz. Amaç burada hidroklorik asitten kurtulmak. Yani bunu 7-8 kere yapın arkadaşlar. Hidroklorik asitten kurtulsun. Yoksa ne olur? Bundan sonraki nitrik asit işleminde arkadaşlar hidroklorik asitle nitrik asit birleşirse KralSuyu meydana gelir. Biz de KralSuyu oluşumunu istemiyoruz. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi KralSuyu oluşumunu istemediğimizden ötürü bunu 7-8 kere yıkıyoruz. Bu hidroklorik asitten kurtulmanın farklı yöntemleri de var. Ben suyla yapıyorum. Evet, şimdi yıkama işlemini yapalım. Sonraki nitrik asit işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hidroklorik asit temizleme işlemimiz tamam oldu. Şimdi üzerine saf su ekliyorum. Üzerini kaplayacak kadar saf su ekliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bu ürün az olduğundan arkadaşlar buna nitrik asiti az az ekliyoruz.
Şimdi arkadaşlar bu reaksiyona girecek. Bakırı altından, altını bakırdan sökmüş olacak. Sonradan bize saf altını bırakmış olacak. Bu işlem şimdi bitsin. Sonra bittikten sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, reaksiyon şu şekilde. Altın kaplamalar üstte. Şu an devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, nitrik asit işlemimizi tamamladık. Bakırlarından kurtulduk. Şöyle gördüğünüz gibi altınlar kaldı. Şimdi inşallah KralSuyu işlemine geçtik. Süzmesini de yaptık tabi. Şimdi malzememiz az olduğu için 3'te 1 oranında kral suyumuzu hazırlıyoruz. 10 milim tuz ruhu ekliyorum. Evet, 10 milim ekledim. 3 milim de KralSuyu ekliyorum. Evet, 3 milim de nitrik asit eklemiş oluyorum arkadaşlar. Evet, şimdi KralSuyu oluşumumuz hazır oldu. Şimdi kral suyun altını yemesini bekliyoruz. İşlem bittikten sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, KralSuyu işlemimiz de tamam. Şöyle gördüğünüz gibi tam altın sarısı renginde. Şimdi buna üre katalım. Ve asitten arındıralım. Gördüğünüz gibi tepkime var. Biraz daha katalım. Evet, gördüğünüz gibi tepkime neredeyse yok.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi 20 milimlik bir altın solüsyonumuz var. Şimdi hidrazin hidratla çöktüreceğim. Bakalım ne kadar çökecek. Evet, şöyle bismillah diyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kahverengi durduk. Şimdi şöyle karıştıralım. Evet, bunun şimdi çökmesi bitsin arkadaşlar. Sonra devam edelim. Evet, şöyle şu kadar çöktü arkadaşlar. Şimdi kurutma işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kuruttuk. Şimdi potamızı alıyoruz. Bismillah diyerek. Üzerine az bir şey boraks katalım. Uçmaması için.
Evet arkadaşlar, toparlama işlemimiz tamamlandı. Evet, şurada küçücük. Şimdi tartma işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, işlemler tamam oldu elhamdülillah. Şöyle altınımızı çıkardık. Şimdi tartım işlemine geçelim. Evet, 0.11 çıkmış oldu arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bize WhatsApp hattımızdan iletişime geçebilirsiniz. İşlemlerimiz bu şekildeydi. İyi günler.